Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. İlk olarak doğal sayıların çarpanları yani bölenlerine bakalım. Bir doğal sayıyı kalansız bölebilen sayılara o sayının çarpanları, bölenleri denir. Notumuza bakalım. Bir sayısı tüm pozitif tam sayıların çarpımıdır. Bir pozitif tam sayı kendisinin çarpanıdır. Örneğimizle açıklayalım. Şimdi on iki sayısının pozitif çarpanlarını yani bölenleri nedir diyor. Ne yapabiliriz? on iki neye bölünüyordu onu hatırlayalım. Ben yani on ikiyi nasıl elde edebilirim? bir çarpı on iki eşittir on iki. iki çarpı altı on iki. üç çarpı dört on iki. Yine dört çarpı üç, altı çarpı iki olarak gidiyor. Yani on iki sayısının pozitif çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on iki oluyor. Yine sorularımızla devam edelim. A pozitif tam sayısının bir ve kendisi haricindeki pozitif çarpanları aşağıdaki gibiymiş. A pozitif tam sayısı kaçtır diyor. bir ve kendisini vermemiş. Yani burada bir vardı. bir vardı. Burada da kendisi vardı ama bunu bilmiyoruz. Bize de A'yı soruyor. Şimdi nasıl yapabiliriz? bir çarpı A eşittir üç çarpı yirmi bir, yedi çarpı dokuz değil midir? yedi çarpı dokuz altmış üç, üç çarpı yirmi bir altmış üç. Yani A sayımız altmış üçe eşit olması gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıda A pozitif tam sayısının çarpanları sıralı bir şekilde verilmiştir. Buna göre x artı y kaçtır diyor. Yine aynı şekilde iki çarpı y eşittir x çarpı on dört A eşittir altı çarpı yedi olması gerekiyor. Şöyle düşünün. altı çarpı yedi, x çarpı on dört, iki çarpı y. Gökkuşağı modeli olarak düşünebilirsiniz. O zaman ne olabilir? Burası kırk ikiymiş. O zaman burası da kırk iki olması lazım. on dörtte neyi çarparsam kırk iki elde edilir? üç olması gerekiyor. iki ile neyi çarparsam kırk iki elde edeceğim? yirmi bir. Bunların toplamı ise yirmi dörde eşittir. Cevabımız yirmi dört. Asal sayılara bakalım. bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı diyoruz. Tabloda da gördüğünüz gibi iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve böyle şekilde giderek doksan yediye kadar asal sayılarımız var. Notumuza bakalım. Bir asal sayı değil. En küçük asal sayı iki ve ikiden başka hiç çift asal sayı yoktur. Bu çok önemli bir not. Bunu unutmayalım.
Örneğimize bakalım. İki basamaklı A dokuz sayısı asal sayı ise A yerine yazılabilecek kaç tane rakam vardır diyor. Mesela düşünelim. A yerine bir dersek on dokuz. on dokuz asal sayı mıdır? Evet, on dokuz asal sayıdır. bir ve kendisinden başka bölünü yok. yirmi dokuz yine asal sayı. otuz dokuz üçe bölünür. O yüzden asal sayı değil. kırk dokuz yediye bölünür. O da asal sayı değil. elli dokuz asal sayıdır. Kendisinden ve birden başka böleni yok. altmış dokuz yine üçe bölünür. Asal sayı değil. yetmiş dokuz asal sayı. seksen dokuz asal sayı. doksan dokuz üçe ve dokuza bölünür. O yüzden asal sayı değildir. O zaman A yerine yazılabilecek sayılar bir, iki, beş, yedi ve sekizdir. elliden küçük en büyük asal sayı kaçtır diyor. Düşünelim. kırk dokuz olabilir mi? Hayır. Çünkü neden? yediye bölünüyor. kırk sekiz zaten olamaz. Çünkü ikiden başka çift asal sayımız yok. kırk yedi olabilir mi? Evet, kırk yedi sadece bire ve kendisine bölünüyor. O yüzden cevabımız kırk yedi. Asal çarpanlar, bir tam sayının çarpanlarından asal olanlara bu tam sayının asal çarpanları denir. Örneğimize bakalım. yirminin asal çarpanlarını soruyor bize. İlk önce pozitif çarpanlarını ayırabiliriz. İlk önce bunu yolu deneyelim. Pozitif çarpanları bir çarpı yirmi olabilir. Yine yirmiye eşit. iki çarpı on olabilir. üç olmaz. dört çarpı beş olabilir. Yine beş çarpı dört olarak gider. Yani yirminin çarpanları bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Asal çarpanları nelerdir diyor. Asal olanlar hangisi bu sayılar içinde? iki ve beş. Cevabımız iki ve beş. Başka nasıl yapabiliriz? Böyle bir çizgi çekiyoruz. En küçük asal sayımız neydi? iki idi. yirmi ikiye bölünebiliyor mu? Evet. O zaman buraya iki yazıyoruz. Böldük on oldu. Yine ikiye bölüyoruz beş. beşe bölüyoruz bir. O zaman asal çarpanları neymiş? iki ve beş. iki ve beş. Yine bu yirmi sayısını iki üzeri iki çarpı beş olarak da yazabiliriz. Asal çarpanlara ayırma. Bir pozitif tam sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma diyoruz. altmış ve yedi yüz yirmi sayılarını istiyor. Şimdi altmışı yazıyoruz. Çizgimizi çekiyoruz. En küçük asal sayı neydi? iki ile başlıyoruz. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Biz asal çarpanlarını bulmuş olduk. Neymiş? iki, üç, beş. Bunu nasıl yazabiliriz yine? altmışın iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş diye yazabiliriz. Tamam. yedi yüz yirmiye bakalım.
Yine ikiye bölüyoruz. üç yüz altmış, ikiye böldük yüz seksen, ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. yedi yüz yirmi sayısında iki üzeri dört çarpı üç üzeri iki çarpı beş olarak yazabiliyoruz. Bunun da asal çarpanları iki, üç ve beştir. Bir doğal sayı asal çarpanların üslü biçiminde çarpımın olarak ifade edildiğinde her bir üs bir arttırılarak çarpılır. Elde edilen çarpım o doğal sayının pozitif çarpanlarının sayısını verir diyor. İlk önce kırk sekiz sayısının pozitif çarpanlarını bulalım. Ne olabilir? bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki olur. Şuraya yazalım. dört çarpı on iki, beş çarpı olmaz. altıya bölünür. altı çarpı sekiz. Yine sekiz çarpı altı olarak devam edecek. Yani pozitif çarpanları nelermiş? bir, iki, üç, dört, altı, on iki, sekiz de var unuttuk. sekiz, on iki, on altı, yirmi dört, kırk sekiz. Kaç tane var sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane var. Şimdi asal çarpanlarını ayırıp öyle bakalım. kırk sekiz asal çarpanlarını ayırıyorum. ikiye böl yirmi dört, ikiye böl on iki, ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. Böylelikle gidiyor. Bu asal çarpanını ayırmada bire kadar ilerliyoruz. kırk sekiz sayısı iki üzeri dört çarpı üç üzeri bire eşit oldu. Şimdi notumuza göre her bir üs bir arttırılır diyor. dördü bir artıralım beş oldu. biri bir artıralım iki oldu. beş çarpı iki yine ona eşit oldu. İstediğiniz yoldan yapabilirsiniz. EBOB yani en büyük ortak bölen. İki ya da daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni diyoruz. Yine bunu da bulurken asal çarpanlarına ayırıyoruz. yirmi ve otuz altının EBOB'larını soruyor. ikiye bölüyoruz. on, on sekiz. İkisi, ikisinde de ortak olduğu için işaretleyelim. Yine ikiye bölüyoruz. Bu da ortak. dokuz ve beş. üçe böl üç. Burası beş olarak kalıyor. üçe bölünmüyor. üç, bir oldu. Burası beş. beşe böldük. Burası da bir oldu. Yani bunların EBOB'u şöyle yazabiliriz. Şöyle yazabiliriz. EBOB yirmi ve otuz altının EBOB'u iki çarpı ikiden dörde eşit oluyor.
EBOB problemlerine bakalım. Bir pastanın on sekiz, bir diğer pastanın yirmi dört dilimi varmış. Bu pastalar eşit sayıda dilim olacak şekilde tabaklara ayrılacaktır. En fazla kaç tabak hazırlanabilir? Bu soruda EBOB yapıyoruz. Neden? Bütünden parça istemiş. Bütünden parça istiyorsa bu sorularda EBOB yaparız. Yapalım. on sekiz ile yirmi dördün EBOB'unu istiyor. Yine aynı şekilde çarpanlarını ayırıyoruz. dokuz, on iki, iki, altı, ikiye bölünmez dokuz, iki, üç, dokuz. Şu ortakta bunu işaretleyelim, unutmayalım. Yine üçe bölüyoruz. İkisi de ortak. bir, üç, üç, bir olarak gidiyor. Şimdi neymiş yani EBOB'ları? Şöyle yazalım. EBOB, EBOB on sekiz ve yirmi dört bu eşittir iki çarpı üçten altı. Şimdi bu soru burada bitmiyor. Bu bulduğumuz dilim sayısı, tabaklara koyulacak dilim sayısı. Bizde kaç tabak olduğu soruyor. Yani on sekiz dilim olan pastadan on sekizi altıya bölünce üç tabak bundan buluruz. yirmi dördü de altıya bölüyoruz. Buradan da dört tabak buluyoruz. Toplamda yedi tabak hazırlanabilir. Cevabımız yedi. Ali ve Ayşe farklı uzunluktaki ipleri keserek eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyorlar. Ali'nin ipi otuz altı metre, Ayşe'nin ipi kırk sekiz metre uzunluğundadır. Bu ipler en uzun kaç metrelik parçalara ayrılabilir diyor. Bu soruda da EBOB yapıyoruz. Yine otuz altı ve kırk sekizin EBOB'larını bulalım. ikiye böldük yirmi dört. Bu da ikiye bölünüyor on sekiz. iki ikisinde de ortak. Yine ikiye böldük dokuz, on iki ortak. ikiye böldük altı, dokuz, iki, üç, yine dokuz. üçe bölünüyor, ikisi de ortak. Burada bir oldu. Burası üç oldu. Yine bu böldü. Yani otuz altı ve kırk sekizin EBOB'u. Şöyle yazabiliriz. Yazabiliriz. otuz altı, kırk sekiz EBOB iki çarpı iki, üç. Bunların çarpımı da on iki. Cevabımız on iki. Ekok en küçük ortak kat. İki ya da daha fazla doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı diyoruz. on beş ve yirminin en küçük ortak katını soruyor. on beş, yirmi. Yine asal çarpanlarını ayırıyoruz. ikiye böldük on, on beş bölünmedi. ikiye böldük beş. Yine bölünmedi. üçe bölüyoruz. beş, beş. beşe böldük bir, bir. Şimdi EBOB'da ortak olanları alıyorduk. Ama EKOK'ta bunların hepsini alacağız. Yani EKOK on beş ve yirminin ekokları iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş. Bu da altmışa eşittir. Cevabımız altmış. Yine problem sorularına bakalım. Bir trafik lambası otuz saniyede bir, diğeri kırk beş saniyede bir yanıp sönüyor. İkisi birlikte aynı anda yandıktan sonra tekrar kaç saniye sonra birlikte yanar diyor. Böyle sorularda ekok yapıyoruz. Yine otuz ve kırk beşin ekokunu buluyoruz. iki, on beş, kırk beş, üçe böldük beş, on beş, yine üçe böldük beş, beş, beşe böldük, ikisi de bir, bir kalıyor. Yani bunların ortak katları iki çarpı üçün karesi çarpı beş. Buradan da cevabımız doksan olur. Kübra on iki günde, Büşra on sekiz günde bir kitap okuyor. İkisi birlikte ilk kez bugün kitap okumaya başlamışlar. Kaç gün sonra yine aynı gün kitap okurlar diyor. Bu sorularda da ekok yapıyoruz. on iki ve on sekizin ekoklarını bulalım. iki, altı, dokuz, ikiye böldük. üç, dokuz kaldı. üçe böldük. bir, üçe böldük. üç ve bir. Buranın da ekokları ikinin karesi çarpı üçün karesi, yani dört çarpı dokuzdan otuz altı. Cevabımız otuz altı. otuz altı gün sonra yine aynı gün kitap okumuş oluyorlar. Notlarımıza bakalım. Birbirinin katı olan doğal sayılarda EBOB küçük sayıya, ekok büyük sayıya eşittir diyor. Örnek verelim. on iki ve yirmi dört olsun. Örnek verelim. on iki ve yirmi dört olsun. Bu sayıların EBOB ve ekoklarını bulalım. Şurada on iki, yirmi dört inşallah gözüküyordur. iki, altı, on iki, ikiye böldük altı, üç, ikiye böldük üç, bu üç kaldı yine, üçe böldük bir, bir. Ortak olanlar hangisi? iki, iki, üç. Ortak olanları çarpıyoruz. EBOB'ları iki çarpı iki çarpı üç. Cevabımız on iki. Evet. Küçük olana eşit olmuş oldu. Ekokları bulalım. Ee, hepsini çarpıyoruz. Bu da yirmi dörde eşit oldu. Yani bu doğru bir notumuz. İki doğal sayının çarpımı bu doğal sayıların EBOB ile ekokların çarpımına eşittir diyor. Mesela on iki ve on sekizi düşünelim. on iki ve on sekize bakalım. Yine burada yapalım.
EBOB ve ekoklarını bulacağız. altı, dokuz, ikiye böldük üç, dokuz, üç, bir. Şimdi EBOB'ları ne? EBOB'ları ortak olanları al-, alıyorduk. EBOB'ları altı. Ekokları ise hepsinin çarpımı olacak. dört çarpı dokuzdan otuz altı. Ne diyor? iki doğal sayının çarpımı on iki çarpı on sekiz. Yani kaç? iki yüz on altı eşitmiş. Kaça? EBOB ve ekokların çarpımı altı çarpı otuz altıya. Evet, o altı çarpı otuz altı da iki yüz on altıya verdi. Doğru. Asal çarpanlarına ayrılmış ifadelerin EBOB'u tabanları aynı olanlardan üssü küçük olanların çarpımı şeklinde yazılmasıyla bulunuyor. Ekokları ise tabanları aynı olanlardan üssü büyük olanlar ile tabanları aynı olmayanların çarpım şeklinde yazılmasıyla bulunuyormuş. Örnek verelim. altmış ve yetmiş iki olsun. altmış, yetmiş iki. Şimdi bunların biz kenarda çarpanlarını bulalım. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Yani iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş. yetmiş ikiyi bulalım. ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Yani bununki de iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. EBOB'ları ne? Tabanları aynı olanlardan üssü küçük olanları alacağız. EBOB'ları o zaman altmış yetmiş iki diyelim. EBOB'ları ikinin üzeri iki çarpı üç olması gerekiyor. Ekokları ise büyük olanları alıyoruz. Aynı olanlardan iki üzeri üç çarpı üçün karesi çarpı beş. Evet, böylece bulmuş olduk. Kontrol edelim doğru mu diye. altmış ve yetmiş iki. İkisini birlikte bakalım. İlk önce şurayı silelim. altmış ve yetmiş iki ikisini birlikte yapalım. ikiye böldük otuz, ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on beş, on sekiz ortak olanları belirleyelim. ikiye böldük dokuz, on beş, üçe böldük üç, ikisi de ortak beş, üçe böldük bir, beşe böldük bir. Yani EBOB'ları gördüğünüz gibi iki çarpı iki çarpı üç burada verdiğimiz gibi. Ekokları da hepsi olması gerekiyordu. iki üzeri üç, üçün karesi çarpı beş.
Aralarında asal sayılar. İki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Notumuza bakalım. Bir sayısı bütün pozitif tam sayılarla aralarında asaldır. Çünkü bir sadece kendisine bölünür, başka hiçbir şeye bölünmez. Asal sayılar birbirleriyle aralarında asaldır. Çünkü asal sayılar neydi? Bir ve kendisinden başka ortak böleni yoktu. O yüzden sadece bire bölünür ortak olarak. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Sayıların aralarında asal olması için asal olmaları gerekmiyor. Mesela bakalım dokuz da yirmi sekiz de asal sayılar değil. Ama aralarında asal mı bakalım. Çarpanlarını ayırabiliriz görmek için. Ve yirmi sekiz. Ayıralım. ikiye böldük on dört. ikiye bölünmez. ikiye böldük yedi, dokuz. üçe böldük üç. üçe böldük bir, yedi, yedi. Bak, bakın ortak bölenleri yok. O zaman bunlar aralarında asal sayılardır. on sekiz ve yirmi yediye bakalım. ikiye böldük. dokuz, yirmi yedi. üçe bölelim. Bakın üç ortak. O yüzden aralarında asal değil. Sadece bir ortak olması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.